Merhaba arkadaşlar, tekrardan ben. Bugün sizlerle birlikte Survival Mod canlı yapıyoruz. Gelin oynayabiliriz isterseniz. Şu an SM'nin bir dakika. Şöyle buradan server time. Server time 9 saat. <gasps> Elmas set, elmas set, elmas set adam var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Sağ yazayım ya. Ben burada doğmuyordum değil mi? Master Go. Master Go. Evet. SM olmaz ya. SM selektör SM 67. SM 67. Geldik. Evet, SM 67 oynuyorum arkadaşlar. Gelen gelir. Makarova TP attım. Allah! Evet. Şimdi arkadaşlar Alper. Bir dakika, Yusuf orada mı diye. Yusuf gelecek, gelir canlı yayına çünkü. Yusuf arkadaşım benim. Gelir canlı yayına. Yusuf yok galiba orada. Alper'e TP atalım.
Alper dünyayı yaşatan. Bir kesemedim domuzu da ya. Arkadaşlar isterseniz birlikte de oynayabiliriz bu arada. İstediğim şey zaten birlikte oynamak. Ya Alper ne yapıyorsun ya? Neyse. 23 saat var. Okey. Saatte bekleyelim mi ya? 23 saate. 9 orada. Tamam. Yanlışlıkla yapmış. Attım Alper'e TP'ye. Şimdi ya hiç burada loot yok. Güzel loot yok. Güzel loot olursa iyi olur ya. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği göndermek istiyorsanız adım orada yazıyor zaten. Dream Fan Türk. Tamamdır. Oluruz. SM 67 bu arada arkadaşlar. SM 67. Ya bu da 2B2T'nin resetlenen versiyonu arkadaşlar. Baksanıza. Etrafa bakın, 2B2T'den farkı yok. Direkt yok. Ne yapalım? Öldü. Evet. Gülme başına göre gelir komşuna demişler ya. O oldu şu an.
Sebebi TP atalım, bana eşya verir inşallah. Attım TP'yi sebe. Arkadaşlar, Tired Space olarak ben eski hesabımda bu senenin birincisiydim. Leaderboard'da birinciydim. Ya spamlama. Hep yaz. Oo, bamla bamla. Banla banla. Diye tep atalım. Bu değil beni traplayacak olan kişi. Ar. Brrr, brr, brr. Bu eşya verebilir. Bu değil, bana eşya ver. Lütfen. For. Tip for trap. Anladım ben. Tip for trap'mış arkadaşlar. TP atınca traplıyorlar. Şöyle anladım. Benim chat'e bakmam lazım ya. Arkadaşlar şimdi gelmiyor ya. Yo o senin
Gezemler var.
Yo o senin.
Gezemler var.
Evet.
O
O senin.
Gezemler var.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet.
O
O.
Gezemler var.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet.
Gezemler var.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet. Bu şeyi durduralım. Zaten çok. Bir kişi de benim. Aa, ben değilmişim. Ah be. Live canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Gelen gelsin valla. Gelmeyen de canı sağ olsun.
TP atalım bakalım. Dave Fox. Lütfen. Duty. Değil. Please. Duty please. Yapma. Bak yapma. Dur. Beep beep yapma. Beep beep. Düt. Düt. Düt düt düt. Sept. Dark Web Killer. Duty yapma bak. İnsanlık hali. Duty yapma yapma. Duty yapma. Duty. Duty. Bir şey diyeceğim Duty. Duty bir şey diyeceğim. Duty bir dur Allah'ını seversen. Duty. Evet. Canın sağ olmasın Duty. Ben niye benim salağım var mı arkadaşlar? Hile. Dur dur. Ölmedik. <laughs> Duty. Tamam kaldı orada Duty. Duty. Ölüyorum.
Merhabalar, buyurun. Buyurun. Evet, 6. apartmanın merdiveniyim.
Bir dakika.
Evet, geldim zaten. Gel gel.
Tamam. Arkadaşlar Duty'ye TP atalım. Duty bir dur. Duty. Bak konuşabiliriz. Konuşabiliriz. Ama şöyle de yapabiliriz. Ben buraya spawn point çekebilirim. O. Evet çekemem. Kilo oldum evet. Kara geceler üzerime titreyen ne çok sözüm var. Beni bekle. Ah ah. Dark Web Killer var. Arkadaşlar durduruyorum videoyu. Geriye açacağım.